Amerika'nın 35. Başkanı John Kennedy'nin gizemli suikasti hakkında bunları eminim bilmiyorsun. 22 Kasım 1963'te Dallas'ta yerel saat ile 12.30'da eşiyle birlikte üstü açık başkanlık arabasının içinde Başkan Kennedy, Lee Harvey Oswald tarafından suikaste uğramıştır. Ensesinden, boğazından ve başından 3 kurşun alan Kennedy, vurulduktan 30 dakika sonra ölmüştür. Kennedy olay günü kasıklarında ve kaburgalarında sakatlığı olduğu için korse giymiştir. Bu nedenle ilk kurşundan sonra arabanın içinde eğilememiş ve diğer kurşunlara açık hedef olmuştur. Olayın faili 2 gün sonra Dallas Polis Müdürlüğü önünde öldürülmüştür. Kennedy'ye yapılan bu suikastın arkasında İsrail olduğuna dair iddialar vardır. Bunun nedeni ise Kennedy'nin İsrail'in nükleer programına karşı çıkmasıdır. Başka bir iddia ise Pentagon, FBI ve gizli operasyonlar birimlerinin ortak bir suikast planı olduğuna dair. Ancak söz konusu suikast günümüzde halen aydınlanmamış ve kafada pek çok soru işareti bırakmıştır.